Kısa bir özetle başlayalım. Paul Graham'ın 2021'de yazdığı bu makale, sade ve anlaşılır yazmanın önemine dikkat çekiyor. Okuyucuların yazıyı kolayca okumasının, onların fikirlerle daha derin bir şekilde bağlantı kurmasını sağladığını belirtiyor. Ayrıca karmaşık cümleler ve zor kelimeler kullanmanın okuyucuya ekstra iş yüklediğini ve fikirlerin anlaşılmasını engellediğini ifade ediyor. Sadece etkilemek için karmaşık yazmanın aslında fikir eksikliğini gizlemeye çalışmak olabileceğini belirtiyor. En nihayetinde Graham, sade yazmanın sadece daha anlaşılır olmadığını, aynı zamanda zamana karşı daha dayanıklı olduğunu vurguluyor. İçeriye başlamadan önce kısa bir not. Kullandığımız AI teknolojilerinin kuralları gereği, bu içeriğin yapay zeka tarafından seslendirildiğini belirtmek isterim. Ayrıca yine çevirilerin büyük bölümü GPT-4 ile fine-tune ettiğim bir model tarafından Türkçe'ye çevriliyor. Çevirilerde olabildiğince orijinaline sadık kalmaya çalışan ama akıcılığı önceliklendiren bir yol tercih ettim. Eğer incelemek isterseniz, orijinal içeriğe podcast notlarından ya da Paul Graham'ın kendi sitesinden ulaşabilirsiniz. Bu podcast, yapay zeka ile içerik pazarlaması süreçlerinizi iyileştirerek trafiğinizi arttırmanızı sağlayan bir AI girişimi olan voap.com'un teknolojisiyle tamamen ücretsiz olarak sunuluyor ve herhangi bir gelir amacı gütmüyor. Eğer içerikleri beğendiyseniz ve benzer işlerden haberdar olmak isterseniz x.com/yigitkonur üzerinden beni takip edebilirsiniz. Haydi şimdi içeriğimize geçelim. Heptaş basit ve anlaşılır yazmanın önemi ve etkisi. Orijinal dilindeki başlığı Write Simply, yayınlanma tarihi Mart 2021. Ben genellikle sıradan kelimeler ve basit cümleler kullanarak yazmaya çalışırım. Bu tür bir yazı daha rahat okunur ve bir şey ne kadar rahat okunursa okuyucular o kadar çok ilgilenir. Yazınıza harcadıkları enerji ne kadar az olursa fikirleriniz için o kadar çok enerjileri olur ve daha fazlasını okurlar. Çoğu okuyucunun enerjisi genellikle bir makale ya da denemenin yarısına geldiğinde tükenir. Okuma süreci ne kadar rahatsa, daha çok kişi sonuna kadar okumaya devam eder. İtalyanların saltimbocca adında bir yemeği var. Bu ağza atlamak anlamına geliyor. Benim yazarkenki amacım saltin test olabilir. Fikirler kafanıza atlar ve onları oraya getiren kelimeleri neredeyse hiç fark etmezsiniz. Yazının tamamen fikirlerden oluşması çok büyük bir beklenti olur. Hatta bunu istemeyebilirsiniz bile. Ama çoğu yazar için çoğu zaman hedef budur. Çoğu yazı ile saf fikirler arasındaki boşluk şiirle dolu değildir. Ayrıca basit bir şekilde yazmak daha düşüncelidir. İnsanları etkilemek için havalı bir şekilde yazdığınızda okuyucularınızın havalı görünebilmeniz için ekstra çaba sarf etmelerini talep edersiniz. Okuyucularınızın taşıması gereken uzun bir treni ardınızda sürükler gibi. Ve unutmayın, İngilizce yazıyorsanız, okuyucularınızın çoğu ana dili İngilizce olmayan kişiler olacak. Fikirleri anlama yetenekleri, İngilizceyi anlama yeteneklerinin çok ötesinde olabilir. Dolayısıyla, zor bir konu hakkında yazıyor olsanız bile, zor kelimeler kullanabileceğinizi varsayamazsınız. Tabii ki havalı yazı sadece fikirleri gizlemekle kalmaz. Aynı zamanda onların eksikliğini de gizler. İnsanların bazıları bu şekilde yazar çünkü hiçbir şey söyleyecekleri yoktur. Oysa basit bir şekilde yazmak sizi dürüst tutar. Eğer basit bir şekilde hiçbir şey söylerseniz, herkesin sizin de dahil olduğunuz bunun farkına varır. Basit yazı da daha iyi dayanır. Gelecekteki insanlar bugün diğer ülkelerden okuyan insanlarla aynı durumda olacak. Kültür ve dil değişmiş olacak. Bu konuda önemli olduğunu düşünmek kibirli olmaz. Tıpkı bir marangozun dayanıklı bir sandalye yapmak için önemli olduğunu düşünmesi gibi. Aslında dayanıklılık sadece sandalyelerin ya da yazıların rastgele bir özelliği değil. İyi bir iş çıkardığınızın bir göstergesidir. Ama tüm bu gerçek avantajlara rağmen Basit bir şekilde yazmamın sebebi bunlardan hiçbiri değil. Basit bir şekilde yazmamın ana sebebi basit bir şekilde yazmamamın beni rahatsız etmesidir. Bir cümle yazdığımda ve bu çok karmaşık ya da gereksiz yere entelektüel kelimeler içerdiğinde bana havalı değil, sakar gibi gelir. Tabii ki etki yaratmak için karmaşık bir cümle veya havalı bir kelime kullanmak isteyebilirsiniz ama bunu asla kazara yapmamalısınız. Yazılarımın basit olmasının diğer bir sebebi ise yazma şeklim. İlk taslağı hızlı bir şekilde yazarım. Sonra günlerce üzerinde düşünür ve her şeyin tamamen doğru olmasını sağlarım. Bu düzenlemenin büyük bir kısmı kırpma işlemidir ve bu basit yazıyı daha da basitleştirir.